Siyasette Erbakan diyeceğim sizlere, Yeniden Refah'ın başındaki isim Fatih Erbakan. Ve Yeniden Refah'ın başındaki bu ismin ilerisi için gerçekten siyasi planlarının kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Ve son çark eder mi diye bir soru sordum. Diyeceksiniz ki artık bu aşamadan sonra eğer siyaseti Türkiye'de takip ediyorsanız şu anda artık görüşmeler kesildi. Yeniden Refah'la, yani Erbakan'la AKP arasında, daha doğrusu Erdoğan arasında heyetler görüşüyordu ama onlar anlaşamadılar. Bir de Erdoğan demin de herhalde aday çıkartacağını filan CHP'nin de anlaşamadığını görünce dedi ya ben neden YRP ile anlaşayım ki? Yani ona parti belediye meclis üyeliği neden vereyim ki? Zaten MHP'ye veriyorum. Onların da bugün bir toplantısı var. Fermuar sistemiyle meclis üyelerini belirleyecek AKP ve MHP. Efendim söyleyeyim işte diğerlerine de bazı yerlerde meclis üyesi vereceğim. Cumhur İttifakı. YRP'ye neden vereyim? İhtiyacım yok. Ama YRP göz ardı edilmemesi gereken bir parti. Her ne kadar karşı tarafta bir işbirliği. Evet. Evet. Ve işte orada karşı tarafta da bir ittifak yok. Güç birliği de yok. Herhalde oradan da biraz cesaret aldı ve işte önce heyetler görüştü. Heyetler 1, 2, 3, 4, 5 derken hiçbir şey çıkmadı bu heyet görüşmesinden. Aday tespitlerinde bize hiç danışılmadı filan dendi YRP tarafından. Ve bugün gelinen noktada bugün ayın kaçı? 8'i ve Perşembe, Cumartesi günü Fatih Erbakan'ın adaylarını İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük illerdeki adaylarını tanıtacağı söyleniyor. Ama arada daha 48 saat var. Bırakın 48 saati, bir saat bile siyasette çok çok önemli. Yani şimdi Fatih Erbakan'ın geçmişteki, yani çok değil, bundan 8 ay önceki 14 Mayıs'taki tavrını biliyorsunuz. Önce hayırdı, daha sonra bir araya geldiler. Bir dönüş, keskin bir dönüş, ardından da destekledi. Kimi destekledi? Erdoğan'ı destekledi ve işte yine aynı durum yaşanabilir mi? Yani yaşanabilir. Yani çünkü bu siyaset. Siyaset her şeye gebe. Yani tabii ki bize, bizim gibi insanlara, siyaset yapmayan insanlara bunlar tuhaf geliyor. Ya işte böyle böyle söylüyor, ondan sonra şöyle şöyle söylüyor. İşte 180 derece dönüyor, U dönüş, keskin dönüş filan, bunlar nasıl olabilir? Kendi karakterinizle bunu kıyaslıyorsunuz. Ama bunu insan karakteri olarak düşünmeyin. Siyasetteki hamleler olarak düşünün. Çünkü siyasi partiler de evet soyut bir kavram olsa da onlar da insanlar tarafından yönetiliyor ve siyasi partilerin içerisinde bulunan herkesin siyasi bir ikbali var. Ve Türkiye'de siyaset mekanizması, siyasi partiler demokratik bir yapıda değil. Yani orada da lider hakimiyetinin olduğu veya etrafındaki politbüro hakimiyetinin olduğu veya oligarşik yapının hakim olduğu yapılardan, sivil toplum kuruluşlarından bahsediyoruz. Yani demokratik yapı olsa, yani parti içi demokrasi olsa eyvallah, zaten her şeyi diyebilirsiniz. Nisa Abdullah demiş ki fırıldak.
Yani evet, mesela fırıldak diyebilir misiniz Fatih Erbakan? Fırıldak diyemem ama fırıldak çünkü çok daha fazla dönen, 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 dönen. O lakabı veya bu benzetmeyi hak edenler var ülkede. Siyaseten var ülkede ama Fatih Erbakan için demem. O hem kendi ikbali hem de partisinin ikbali için bir yerde olmayı, daha doğrusu stratejik bir şey adım atmayı tercih etti diye düşünüyorum. Evet, 14 Mayıs'ın 2-3 ay öncesinde hayır mayır diyordu, gitmeyiz etmeyiz diyordu ama dönüşü, evet, devamlı böyle dönüş sergilerse mesela bugünden itibaren bu önümüzdeki 40 saat 48 saat içinde çark edecek olursa fırıldak lafı bundan sonra olabilir Fatih Erbakan için. Ama olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bu noktadan sonra olabileceğini tahmin etmiyorum. Bu aşamadan sonra diğer seçimle karşılaştırıyorum. Onda biraz mesafe vardı. Yani bir ay, 1,5 ay gibi bir süre vardı. Orada bu dönüş sergilenmişti. Orada niyet de şuydu. Yeniden refahı bir şekilde meclisin içerisine sokabilmek. Ve başarılı oldu bunda. Doğru bir taktik veya doğru bir stratejiydi ve bunda başarılı oldu. Şimdi bu bir yerel seçim. Ve yerel seçim genel seçimlerden daha farklı oluyor. Bence amaç 2028'e hazırlanıyor olması Fatih Erbakan'ın. Bu seçimi yerel seçimi kaybedilmiş bir seçim olarak görmüyor. Kendi gücüyle, benim tabii bunlar şahsi görüşlerim, kendi gücüyle savaşacak, mücadele edecek ama esas gayesinin ben 2028 olduğunu düşünüyorum. Fatih Erbakan'ın esas gücünü o zaman göstereceğini düşünüyorum. Çünkü AKP'nin ve MHP'nin yıpranacağını düşünüyorum. Hem eğer ki diyelim ki ben dedim tabii ki döneceğini veya çark edeceğini düşünmüyorum. Ama bir daha dönecek olursa fırıldak diyebiliriz. Yani siyaseten fırıldak diyebiliriz. Bu benzetmeyi Fatih Erbakan için yapabiliriz. Yani 48 saat uzun bir süre. Erdoğan kişileri ayartmayı veya kişilerin kafasını çelmeyi bilir. Onlara verebilecekleri müjdeyle, onlara verecekleri böyle ne bileyim ufak tefek artılarla bunları yanlarına çekmeyi sevebilir. Jestlerle, aynen öyle, aynen öyle, ihalelerle. Ama Fatih Erbakan'ın ihalelerle mihalelerle işinde olduğunu ben tahmin etmiyorum. Çünkü bir kitle ve dava partisi olduğunu düşünüyorum. Ama siyaset bu tabii ki, ben babamın oğlu değil Fatih Erbakan. Kefil de olmam, kimseye kefil olmam. O yüzden yani mesela Ahmet'ime kefil olurum. İyi adamdır, güzel adamdır. Çünkü bir beklentisi yoktur, bir şey yoktur. Hiçbir şey yok. İyidir yani. Olabileceğin insanlar vardır, olamayacağın insanlar da vardır. Şimdi burada açıklayacağı adaylar Ankara'da Suat Kılıçoğlu. Bunlar bile konuşuluyor artık. Suat Kılıç'mış. Bir zamanlar önemli bir AKP'nin önemli bir neferiydi kendisi. Samsunlu diye biliyorum. İstanbul'da da Mehmet Altınöz. Erbakan ailesinin damadı. Elif Erbakan'ın eşi diye biliyorum ben. O da önemli bir isim. Ve bu şekilde belki de siyasete, bu şekilde belki de adaylarını gösterecekler. Şimdi çok enteresandır.
Tabii YRP'de genel başkan yardımcısı. Tabii YRP'de de genel başkan yardımcısı. Haklısın abi. Şimdi çok enteresandır. 2 gündür, 2-3 gündür tabii bu YRP ile şeyler atılınca, köprüler atılınca bir de Erdoğan dün Şanlıurfa'da konuşurken şöyle yaptı. Yani böyle yaptı. Yani alsan da olur, olmasan da olur YRP için. Şimdi burada 2 gündür YRP ile ilgili, Erbakan'ın partisiyle ilgili troller haber pompalamaya başladılar. Mesela ilki şuydu. İmamoğlu iddia yönündeymiş. 25 milyon, 30 milyon dolar vermiş Fatih Erbakan'ın partisine. <laughs> Tamam mı? Nereden bulduysa artık o parayı. Bir de elden mi verdi, çantayla mı götürdü, banka havalesi mi yaptı bilmiyoruz. Böyle yani aptalca insan aklını. Ya var ya tabii canım milletin gözüne sokarlar ya. Ya aptalca bir iddia yani. Kusura bakmasın kim bu iddiayı attıysa. Hani 1-2 milyon dolar dese anlarım da 25 milyon dolar filan ya bir dakika öyle şey olur mu diye. Ondan sonra böyle işte Fatih Erbakan'a demiş ki İmamoğlu denilen o işte sen İstanbul bunlarla ittifak yapma. Ondan sonra sen İstanbul'da aday çıkar, orada aday çıkar, Ankara'da aday çıkar, bunları baltala. Ve Suat Kılıç buna çok sert bir cevap verdi. Partinin de sözcüsü biz dedi bunlar hakkında dedi şey yapacağız, dava açacağız, şikayetçi olacağız. Bu birincisiydi. İkincisi de dün ortaya çıktı. Ocak Partisi var. Bunun da bir yan kolu var. Osmanlı Ocakları, iktidara yakın bir parti. Fatih Erbakan'ın geçmişte Adnan Oktar ve FETÖ bağlantılarının araştırılması için savcılığa suç duyurusunda bulundu. Tamam, bu da çok enteresan. Şu anda da Anayasa Mahkemesi Başkanı konuşuyor Zühtü Aslan. Anayasa Mahkemesi'nde konuşuyor. Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri de arkaya oturmuş onu dinliyorlar. Arkada görüntü vermişler. Ve Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Aslan da konuşuyor. Oy oy oy, bugün yapılacak açıklama Devlet Bahçeli'yi biraz daha bence kızdıracak diye düşünüyorum. Acaba Erdoğan bu konuda konuşmuyor. Bence niyet bildirmesi gerekiyor. Gerçekten ortağı gibi mi düşünüyor, nasıl düşünüyor? Bunu anlamak gerekiyor. Tabii kimler, niçin AYM'deki bu toplantı niçin yapılıyor bilmiyorum ama buradan vereceği mesajlar çok çok önemli. Devam edelim. Şimdi